Gelemiyorum sana. Bileğimde görünmeyen ama taşıdıkça ruhumu ezen mecburiyetin soğuk prangaları var. Her halkası ayrı bir yük, her bağ ayrı bir sınav gibi. Adımlarımı geriye çeken bir kader çizgisi. Geceleri, geceleri sessizliğin içinden sana doğru yürüdüğümü hayal ediyorum. Ayaklarım hafif, kalbim kararlı. Sanki yollar kendi kendine açılıyor ömrümden. Ama sabah oluyor. Gerçek yüzüme tokat gibi çarpıyor. Bir bakıyorum, hala aynı yerdeyim. Seninle dolu bir hayalin içinde. Senden uzak bir gerçeğin ortasında. İnan bana, gelmeyişim bir umursamazlık değil. Bir çaresizliğin en derinden işleyen sessiz çığlığı. Sana dokunmayı değil, seni kaybetmeyi korku sayan bir kalbin kendi kendine sürdürdüğü büyük bir savaş bu. Gözlerime baksan anlardın. Bir canım çoktan senin yanında yaşıyor. Ama diğer yanım, mecburiyetin soğuk prangalarında yarım kalmış cümlelerle, ayakları yere çivilenmiş bir tutsak gibi duruyor. Sana gelmek istiyorum. Koşmak istiyorum. Sana sarılıp bir ömrün yorgunluğunu omuzlarımdan silmek istiyorum. Ama zincirler izin vermiyor. Bileğim acıyor. Kalbim kanıyor. Dünya susuyor. Her gece aynı dua dudaklarımda. Allah'ım yollarımı ona çıkar. Engelleri kaldır. Bu prangaları kır. Çünkü biliyorum. Ben gelmezsem de gönlüm zaten seninle kalıyor. Bedenim burada. Ama ruhum çoktan yollarına düşmüş. Sessiz bir kararlılıkta sana doğru yürüyor. Bir bilsen, kaç kez içimden koşup sana geldim de dışarıdan bir adım bile atamadım. Kaç kez adını içimde saya saya sokağın başına kadar vardım da geri dönmek zorunda kaldım. Her dönüşümde biraz daha eksildim. Biraz daha sustum. Biraz daha sana hasret kaldım.
Gelemiyorum sana. Ama bunu bir uzaklık sanma. Çünkü bazen en yakın gelenler değil, uğruna en çok bekleyenlerdir en derinden sevenler. Ben bekliyorum. O günü bekliyorum. Bir gün prangalarımı kıracak bir ışık doğar diye. Bir gün hayat izin verir diye. Bir gün kader susar, kalbim konuşur diye. O gün geldiğinde adımlarımı değil, bütün varlığımı alıp gelirim sana. Ne zincir kalır bileğimde, ne korku kalır içimde. Sadece sen olursun. Ben olurum. Ve nihayet kavuşan iki yarım tam bir ömür oluruz. Gelemiyorum sana. Ama inan içimde binlerce kez kavuştum sana. Kaç kere sana sarılıp uyuduğumu hatırlamasam da hayallerimde kavuştum sana. Hayallerimde kavuştum sana.